Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, Tanzanya'dan hepinize kucak dolusu sevgiler. Allah'ın izni ve lütfuyla TalkCloud 3 su kuyusunu açmak için bir araya geldik. Bağışçılarımızın ihtiyaç sahiplerine umut ve yaşam kaynağı olan suya erişim sağlamada ne kadar değerli olduğunu bilmek bizleri derinden etkiliyor. TalkCloud Derneği olarak siz değerli bağışçılarımızın cömert katkılarıyla birlikte Tanzanya'nın Kosenka köyünde 1500 sayıda yaşayan mümin kardeşimizi temiz sularıyla buluşturduk. Bu hayır işlerinin bereketi ve feyziyle Rabbimiz dualarımızı kabul buyursun ve yaptığınız bu hizmetleri hayırlı kılsın. Sizlerin cömertlikleri ve sadakalarıyla bu kuyuları açmak, mazlum kardeşlerimizin yüzlerine tebessüm getirmek bizim için büyük bir nimettir. Allah Celle Celaluhu yardımlarınızı kat kat artırsın ve sizi daima hayır işlerinde muvaffak kılsın. Ayrıca TalkCloud Derneği müdavimlerimize özel olarak teşekkür etmek istiyoruz. Sizin sadakatiniz ve destekleriniz bu önemli projeleri hayata geçirmemize büyük katkı sağlıyor. Rabbimiz sizlere de yaptığı hayırlı işlerin mükafatıyla ödüllendirsin ve dualarınızı kabul eylesin. Rabbimizden bu hayırlı işlere devam etme gücü ve iradesi vermesini niyaz ediyor ve yüreklerinize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. İyilik ve merhametinizle dolu yollarımızın daima aydınlık olması dileğiyle selametle kalın. Allah'a emanet olun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Salatu vesselamu ala eşrafil enbiya vel murselin.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka entes semiul alim.
Amin.
Alayna ya Allah ya Maulana innaka ente tevvabur rahim.
Amin.
Allahumma anzil alayna maidatan minas samai.
Amin.
Takunu lana idan awwalina.
Amin.
Akhirina wa ayatan minka warzuqna anta khairur raziqin.
Amin.
Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Fil akhirati hasana.
Amin.
Wa qina adhaban nar.
Amin.
Warzuqna an-nazara ila wajhikal karim.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam.
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Ikijaa hii wanachota pengine wajazie.
Cheki tunaonekana.
Nataka songi. Mbio mbio. Napenda. Asiyeimba mwagiwe maji, asiyeimba mwagiwe maji. Tunawe uso na mikono, tunawe uso na mikono. Awi! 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 Awa! Awa, awa, awa. Awi, wi, wi. We maji tunayapenda, maji tunayapenda. Asiyeimba mwagiwe maji, asiyeimba mwagiwe maji. We maji tunayapenda, maji tunayapenda. We maji tunayapenda, maji tunayapenda. Awi! Awa! Awi, wi, wi. Asiyeimba mwagiwe maji, asiyeimba mwagiwe maji.
Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High.
الله الذي يهدينا جميعا. الله الذي نعتز به جميعا.
Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Rehmaten.